İster gül ister ağla, artık beni bağlama. Güzel bir atasözü, kendi düşen ağlamaz, kendi düşen ağlamaz. Güzel bir atasözü, kendi düşen ağlamaz, kendi düşen ağlamaz. Sanma sensiz yapamam, sanma sensiz olamam. Yollama bana selam, yollasan şimdi almam, yollasan şimdi almam. Yollama selam kelam, yollasan şimdi almam, yollasan şimdi almam. O kara gözlerine istersen de bakamam. Aslanlara söz verdim, çakallarla olamam, çakallarla olamam. Söz verdim aslanlara, çakallarla olamam, çakallarla olamam. Sanma sensiz yapamam, sanma sensiz olamam. Yollama bana selam, yollasan şimdi almam, yollasan şimdi almam. Yollama selam kelam, yollasan şimdi almam, yollasan da almam.
Oy. Bir elimde kemençem, bir elimde kadehim, bir elimde kemençem, dolsun taşsın gözlerim, ben aklına gelince, ben aklına gelince. Dolsun taşsın gözlerim, ben aklına gelince, ben aklına gelince. Sanma sensiz yapamam, sanma sensiz olamam. Yollama bana selamı, yollasan şimdi almam, yollasan şimdi almam. Anam kurban olurum yayla kokularına anne. Geldi gene yaz ayları garip anam oh, yeah, dağları. Sanma sensiz olamam, sanma sensiz yapamam. Yollama bana selamı, yollasan şimdi almam. E ben de daha almam. Oy. Evet, teşekkürler. Ne diyoruz? Horon 5 dakika daha. Kapısını döndüm de var yaban tutmadı. Kapısını döndüm de var yaban tutmadı. Ya gel ya ber yolla keseyim umutları. Ya gel ya ber yolla keseyim umutları. Kız sen ne olsun adamı yaylaları yolları. Geldi görürüm diye hep taşıdım suları. Geldi görürüm diye hep taşıdım suları. Boşalt arkadaşlar. Yandan seyredelim, oynayanlara saygı duyalım. Hadi bak. Varol Aytekin. Başkanı muhtarı al oranı.
Kenarda ikene yaylacını derleri, yaylacını derleri, bu uşağı derleri, bu uşağı. Yanına gezerdim ben bu çimen, gezerdim yanına ya ben bu çimenler. Kalk gidelim gidelim çiçekli yaylalar. Kurban olsun sevdası hafiften boylar, sevdası kurban olsun hafiften boylar. Var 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 var. Geldim kabullarına gece saat 10.30. Geldim kabullarına gece saat 10.30. Afkuruydu bana bir alacak köpek, afkuruydu bana bir alacak köpek. Afkurmadı dibini deleceğim bozun, köpecikle tanısın sevabını bozun, köpecikle tanısın sevabını bozun. Gece dışarı çıktım aşağı aşağı. Köpeciğin sesine çıktı sevdam dışarı. Dedim bana yaylacı köpeğin çok yaramazı, korkma dedi yaracı afkurur amadan, korkma dedi yaracı afkurur amadan. Yaylacı olanlarına aça teli biterdi, sol kapıdan ufağım aldı beni içeri, sol kapıdan bir tanem aldı hadi aga. Sevdalı olduğunu ya nereden bileyim, sevdalı olduğunu ya nereden bileyim. Dedim bana bir tanem bir suya da içeyim, dedim bana kıçıma bir suya da içeyim. İçme soğuk suları yoldan geldin gelmesin, kurayım sana sofra oturup da yer misin? Sevdalı sevdasının hallarını bilmez mi? Sevdalı sevdasının hallarını bilmez mi? Sevsaptayı kurarsan ha bu uşak yemez mi? Sevsaptayı kurarsan ha bu uşak yemez mi? Senin kağıdın kızı ne oynarsın ne oynar? Otur sofracığıma mısır ekmeği kaymak. Yedim de orada koyun getir bana kızı. Ha bu sofrayı kurana şimdi geri kaldırsın.
Senin gözyaşlarını akıtanlar utansın. Senin gözyaşlarını akıtanlar utansın. Aramızda dağlar var, sevdan sana ne yapsın? Aramızda dağlar, sevdan sana ne yapsın? Akıtma yaşlarını, dayanamam yaşına. Akla düşünür gelir, şimdi benim saçım. Akla düşünür gelir, şimdi benim saçım. Doğra dilenene ikimizin kanına, doğra dilenene ikimizin kanına. Kız bana yattı derdini sanma kalı yanına, yar bana yattı derdini sanma kalı yanına. Sarı sabri kafama doğra dilenene. Allah bana gösterdi senin ellerini. Allah bana gösterdi senin ellerini. Kemal dedi yaylacıyım, kendini gedeysin. Kemal dedi yaylacıyım, kendini gedeysin. Alacağım ben seni, ne merak edeyim. Ben alacağım seni, ne merak edeyim. Benim bakırım senin benim sana. Ben yaylacı uşağım, senin benim sana. Az yürü. Aslan yürü.
Horon halkımız gerçekten çok güzel ama ortadakilerden rica ediyorum lütfen horonun ortasını boşaltalım. Ben de birkaç defa söylememiş olayım. Horon çünkü arkaya doğru ilerleyecek. Horonun ortasını boşaltalım. Horonla ilgili Arkadaşlar yanınıza gelecek. Lütfen onlara zorluk çıkarmayın. Horonun ortasını lütfen boşaltın. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Evet, hadi bakalım, işte bu ya.
Akçaabat Muhtarlar Derneği Başkanım ekibiyle birlikte aramızda, onlara sizler adına hoş geldiniz diyorum. Ve ekibiyle birlikte horona davet ediyorum. Buyurun Sayın Muhtarlar Derneği Başkanı.
Sana güneş alnını yaylada sana güneş
Arkadaşlar, horonu şu tarafa açıyoruz, horonu. Horonu şu tarafa, arka taraf boşaltsın orayı lütfen. Şu tarafa doğru açılalım.
Uyuyamadım, acılı kollarım. Nasıl bıraktı beni şehrin yolları? Nasıl beni bıraktı şehrin yolları? Hadi bakalım, hadi. Elimdeki kemencem yıllar bana sevgili. Elimdeki kemencemden yıllar bana sevgili. Anladı yaylalardan yok ellerin mendili. Yaylalardan konuşuyor yok ellerin mendili. Kıratımın beline asacağım heybeyi. Bu şehir çileleri çekili gibi değil. Bu şehir çileleri çekili gibi değil.
Arkadaşlar, şu protokolün girişini lütfen şurayı açalım. Azıcık arkaya doğru çıkalım. Öteye doğru.
Değerli misafirler, sevgili Boğaçanlılar.
Kim hazırlık yapıyor?
Bu Boğaçan kelimesi bana çok duygusallık yaratıyor. Ne mutlu ki bu güzel yaylalarda atalarınız at koşturmuş, deve güreşi yapmış, boğa güreşi yapmış. Efendim, az önce Sayın Belediye Başkanımızın, Söğütlü Belediye Başkanımızın sormuş olduğu bir soru var. Boğaçan kimdir? Boğaçan'ı anlatmak için gerçekten çok mücadele ettik. Bugün burada sizlerin huzurundayız.
Biliyorsunuz örf ve adetlerimiz eskiden beri süregelen güzelliklerle devam ediyor. Kimi adetlerimiz de asimile olmuştur. Bu Boğaçhan Yaylası'nda yayla beylerinin kurduğu çadırlarda, ak çadırda oğlu olanlar, kırmızı çadırda kızı olanlar konakladılar. Çocukları olmayanları da kara çadıra layık gördüler. Bunlardan Dirse Han çocuğu olmadığı için Han Bayındır kendisine şöyledir. Ey Dirse Han, sen Cenab-ı Rabbil Alemin tarafından naletlenmişsin. Ne oğlun var ne kızın. Sana layık gördük kara çadırı. Ve Dirse Han çok öfkelenir. Üzülür, hanımına koşar. Ve bakalım Boğaçhan nasıl hasıl olmuş. Han Bayındır bir sürpriz eyledi Dirse Han'a. Evladın yok. Eğer nasibin çıkarsa sana kara çadır. Dirse Han'ı sohbetten ayırdı Han Bayındır. Dirse Han öfkelenip hanımına çıkıştı. Ey benim sırma saçlım, ey benim kalem kaşlım, hele bir yanıma gel, sana neler diyeyim. Han Bayındır bizleri sohbetinden men etmiş, sebebini söylemiş. Ne oğlu var ne kızı. Buna bir çare ara, ey bahtımın yıldızı. Dirse Han'ın hatunun bakalım ne demiş. Ey evimin direği, hanlar hanı Dirse Han, sen yeter ki arz eyle, kurbandır sana bu can. Önce otağını kur, elindeki varını harman et, öyle savur. Yoksullarını doyur, hizmet eden canlardan bekleyelim bir hayır. Dua eden canların kabul olur duası. Tanrım kabul ederse gelir evladın hası. Hem içten hem de dıştan gelsin bize erenler. Mutlaka huzur bulur Hakk'a gönül verenler. Yapılan bu dualar Hak katına ulaştı. Mevla Hızır yolladı. Büyük bir kapı açtı. Çıplakları giydirdi. Açlarını doyurdu. Borçlarını kurtardı. Sonunda birleştiler Hakk'a açılan eller. Dirse Han'a hatunu erdiler muradına. Mevla onlara verdi nur gibi bir oğul. Sevgiyle büyüdü, geldi 15 yaşına. Değerli izleyiciler, eskiden çocuklarımız 15 yaşına gelmeden isim koyamazdılar.
Bir gün Han Bayındır Avani'ye emreder: "Şu boğamı gezdirin." Altı kişi zoruyla zapt edilen bir boğa fırsatını bularak ellerinden kurtulup çocuklara saldırır. Boğayı gezdirenler çocuklara seslenir: "Kaçın çocuklar" diye. Çocuklar heyecanla Dirse Han'ın oğlunun çevresine toplandı. Dirse Han oğlu söyler: "Kaçın da kurtulun siz, ben boğayı tutarım." Boğa fırsatı bulup saldırdı genç oğlana. Amacı değişikti, helak etmekti onu. Seyredalan insanlar hep merak ediyordu. Bir fısıltı başlamış: "Ne olur işin sonu?" Amansız mücadele galibini beklerken aldığı darbelerle sarsıldı koca boğa. Aç kuşlar arasında boğayı salıverdi. Boğa sendeleyerek çimenlere devrildi. Getirilen bıçakla boğayı kesiverdi. Methiyeler söylendi Dirse Han'ın oğluna. "Alınız bu yiğidi, babasına götürün. Dedem Korkut gelsin de bu oğlana ad koysun." Geldi dedem Korkut'um, sıvazladı sırtını. "Aferin be yiğidim. Ömrünüz daim ola." Dirse Han'a seslendi: "Beylik ver şu oğlana. Deveden deve, attan at, koyundan koyun. Bunun sayesinde yaşar senin o kutlu soyun." Yanaştı genç oğlana. "Sen ki koca boğayı bileğinle hakladın. Tanrım seni korusun. Boğaçan olsun adın." Evet, saygılar sunuyorum efendim. İşte Boğaçan'ın geçmişi burada. Efendim, kusura bakmayın, bir anons etmek zorundayım. Bu şenliğe emeği geçenler Sayın Maçka Belediye Başkanımız Ertuğrul Bey'e, Dernek Başkanımız Mustafa Durmuş'a, Kemalettin Kölemenoğlu.